Sevgili Özlenen Özkan'a bağlanabiliriz belki bu sırada arkadaşlarımla. Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan hocamız şu anda canlı yayınımızda. Hocam nasılsınız?
Sağ olun Çağla Hanım. Sizler nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Koronavirüs vaka sayılarının hızla artmasıyla birlikte hocam hastane ve yoğun bakım servisleri şu anda nasıl etkilendi? Son durum nedir, sizden dinleyelim.
Maalesef bizi üzüyor. Çünkü sanıyorum bunun e, nedeni insanların bir şekilde hala koronaya inanmaması, maske takmaması ve mesafe kurallarına riayet etmemesi. Genel olarak Antalya'ya bakacak olursak yüzde seksen servislerimiz koronayla dolu. E, yüzde yoğun bakım oranlarımız da yüzde altmış maalesef. Hatta biz Akdeniz Üniversitesi olarak ikinci ve üçüncü yoğun bakımların içinde plan yapmaya başladık. Üzücü bir şekilde.
Evet, duyuldım, evet. Ee, peki koronavirüs hastaları şu anda mesela geldiği zaman hastanelerde yer bulamıyor, bulabiliyor mu? Bununla ilgili bir sıkıntı var mı? Çünkü yoğun bakım en son üç dört ay önce konuştuğumuzda bu servisler son derece rahatlamıştı. Ancak şu anda aynı yoğunluğa tekrar geri dönüyoruz gibi mi?
Sağlık Bakanımız da açıkladı.
Evet.
Maalesef ilk baştaki piklerden daha kötü durumdayız şu anda. Ama biz bir şekilde korona için ek yataklar açıyoruz. Şu anda öyle bir sıkıntı Allah'a şükürler olsun ki yok ama insanlar bu kadar fütursuz davranmaya devam ederlerse, aşıdan kaçarlarsa maalesef durum oraya doğru gidiyor. Tabii bugünkü ve yarınki bilim kurulunun alacağı kararlar, hükümetin alacağı kararlar çok son derece önemli. Bunun önüne geçmek açısından. Çünkü sadece korona hastaları yok biliyorsunuz. Çok ciddi tümör hastaları, yoğun bakıma ihtiyacı olan başka hastalıklar da var.
Tabii.
Onlar için de bir şekilde insanların daha titiz olması gerekiyor.
Ee, koronavirüs vakalarındaki artış ve kovid on dokuz yoğun bakım servislerindeki yoğunluk nedeniyle B planını devreye aldığınızı söylediniz hocam. Bu ne demek? Nedir bu B planı?
Maalesef e, bunu planlamak durumundaydık. Çünkü demin de siz e, ifade ettiğiniz gibi e, yoğun bakımlar artık e, bir hayli zorlanma noktasına geldi.
Evet.
İnsanları e, mağdur etmemek adına e, yoğun bakımları boşalttık, e, servisleri boşalttık, elektif ameliyatları mümkün mertebe azalttık. Bu ne demek? Çok ciddi, e, çok ciddi tümör veya işte organ nakli ihtiyacı yok ise hastanın acil, bunları maalesef ötelemek durumunda kaldık.
Evet, evet.
Yeni servisler açtık. Acil servisimizi buna göre planladık. Daha temiz alanlar oluşturmak için daha büyük farklı alanlar oluşturmak planına gittik. Bunları yapmak durumundayız ancak tabii insanların davranış paternleri çok önemli dediğimiz gibi sadece bize bağlı bu sayıların azalması.
Evet. Evet. Peki Özlem Hocam, hem sizinle hem de Emre Hocamızla tekrar bağlantımızı gerçekleştirdik. Sohbetimize devam edeceğiz bir aradan sonra.
Evet, Çağla ile yeni bir gün devam ediyor. Doçent Doktor Afşin Emre Kayıpmaz ve Profesör Doktor Özlenen Özkan hocamız şu anda canlı yayınımızda. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan önemli açıklamalar var. Vaka sayıları üzerine dilerseniz onları bir konuşalım. Artan vaka sayısına göre hastanede entübe olan, yoğun bakıma alınan, hastanede yatan hasta sayısının aynı oranda olmadığını görüyoruz diyor. Aynı zamanda beş yaş üzeri kişilerin vefat oranı yüzde yirmiye yakın düştü. Başka bir parametre söyleyeyim. yirmi yaşla altmış dört yaş arası ölüm oranı yüzde yirmiden yüzde otuz ikiye çıkarak yüzde ellinin üzerinde arttı. Bu oranlar aşının etkisini ortaya koyuyor diyor Sağlık Bakanı Koca. Emre Hocam, neler söyleyeceksiniz önce?
Evet, biraz önce de sizle de konuşmuştuk ya, özellikle vakaların toplandığı yaş grubu şu anda yirmi ile elli dokuz yaş arasındaki kişiler. Yani üretken nüfusumuzda artan vakaları, buna bağlı olarak da tabii yoğun bakımlarda ve ağır hasta vaziyetinde daha sıkıntılı durumda olan hastalarımızdaki artışı da görüyoruz.
Evet, evet.
Ama tabii bu arada aşılanan gruplarda e, vefat oranı önemli ölçüde beşte bir kadar azalıyor. Bu da çok önemli. E, ayrıca tabii şimdi altmış ile altmış dört yaş arasında yeni aşılanmaya başlamıştı. En son başlanan grup oydu. O grupta da bu oranların önemli ölçüde azalacağını biliyoruz. E, çok şükür ki vaka sayılarındaki artış kadar bizim yoğun bakımlara yatan hasta sayılarında aynı oranda artış yok. Zaten öyle bir artış olsaydı çok daha sıkıntılı bir halde şu anda olurduk. Ama yine de şu anda günlük elli binin üstünde vaka demek, bu vakaların hastaya dönüşmesi, hastaların ağır hastaya dönüşmesi ve bunun da yoğun bakım ve servislerdeki hasta kapasitesini oldukça önemli ölçüde zorlaması demek. Sağlık sisteminin taşmaması adına şimdiden alınacak önlemlerle bu artış da daha fazla kontrol altına alınmalı diye düşünüyorum.
Özlenen Hocama da burada sormak istiyorum. Aynı zamanda e, hastalığın hafif geçiriliyor olması e, mutasyonlu virüsten dolayı olabilir mi? Çocuk ve genç e, yoğun bakıma yatışlarda herhangi bir artış gözlemliyor musunuz?
Tabii demin Emre Hocam da bahsetti. Elbette hem mutasyon zaten beklediğimiz bir şey aslında bakarsanız. Virüslerin e, natüründe var. Bu mutasyonla devam ediyorlar, evriliyorlar. Hem mutasyondan hem de aşılanmalardan dolayı e, böyle bir değişiklik görüyoruz. Ancak benim gözlemim başka bir şey daha var. Bana bir soru gelmişti. Acaba aşılananlar mı daha rahat davranıyor diye. Benim kendi kişisel gözlemim maalesef öyle değil. Aşılananlar daha titiz davranıyorlar diyebilirim. Baktığım zaman evden işe giderken, işten eve gelirken en rahat davranan kesim genç kesim. Aşılanmadıkları halde hiçbir şey olmamış gibi davranıyorlar. Bence asıl sebep bütün bu yoğun bakımların, doluluk oranlarının sebebi aslına bakarsanız hem aşıdan kaçmak hem de bilinçsiz hareket etmek.
Peki, e, Türkiye'de görülen koronavirüs varyantları ile ilgili neler söylemek istersiniz öncelikle Emre Hocam? Bunun sebebi mesela seyahat kısıtlamalarının e, olmaması olabilir mi?
Şimdi solunum yoluyla yayılan ve sürekli olarak mutasyona uğrayan bir virüsü siz seyahat kısıtlaması da yapsanız belli bir yere kadar kontrol altına alabilirsiniz. E şimdi bildiğiniz gibi şu anda vakaların dörtte üçünden fazlası İngiltere mutasyonu, yani İngiltere varyantı dediğimiz B bir bir yedi suşuna ait mutasyonlardan e, oluşuyor. Bu da önemli ölçüde İngiltere varyantının ülkemizde baskın hale geldiğini gösteriyor. Tabii İngiltere varyantının yanı sıra şu an için ondan daha tehlikeli olduğu öngörülen Güney Afrika, yani B bir üç yüz elli bir ve Brezilya varyantları da var, P bir dediğimiz. E bu varyantların aşı yanıtından da, yani aşıların virüsü e, ortadan kaldırıcı ya da nötralize edici e, etkisinden de bir miktar kaçabileceği üzerinde şu anda bilimsel yayınlar duruyor. Ondan dolayı e, şu anda daha tehlike arz eden bizim için Güney Afrika ve Brezilya mutasyonları, onlara yönelik olarak da zaten sahada tespit çalışmaları devam ediyor. Tespit edilen vakaların da izolasyonu yönünde şu anda hastanelerde olsun, diğer yerlerde olsun izolasyonu yönünde tüm tedbirler alınıyor onların yaygınlaşmaması anlamında. Ama şu anda baskın halin bu İngiliz mutasyonu olduğunu söyleyebiliriz.
E, aşı olan, e, aşı olmaktan korkanlar olduğunu biliyoruz hocam. Peki aşı olmuş olan bir kişi hala koronavirüsten korkmalı mı?
Korkmalı, çünkü aşı olmanız demek sizin vücudunuza virüsün hiçbir şekilde giremeyeceği anlamı taşımıyor. Sizin aşı olmanız sayesinde vücudunuzun bağışıklık sistemi bu virüsü tanıyor. Bu virüsün proteinini tanıyor. Ona yönelik olarak da kendisi bağışıklık sistemini harekete geçiriyor. İkinci kez karşılaştığınızda da bu hazır hale gelen bağışıklık sistemi sizi hastalığın ağır seyrinden koruyor.
Evet, evet.
Ama vücudunuza hiçbir şekilde virüs girmeyeceği anlamına gelmez. O yüzden toplumdaki bağışıklık oranı yüzde altmışların üstüne çıkıncaya kadar kişilerin biraz önce Özlem Hocam'ın da söylediği gibi bu tedbirli yaşantılarına günlük hayatta da devam etmesi lazım. Aşılanan kişiler buna devam ediyor ama önümüzdeki günlerde, haftalarda ya da aylarda aşılanması planlanan o yirmi altmış yaş arasındaki kişilerin de yine aşılandıktan sonra tedbirli yaşantıya devam etmeleri şart.
Hı hı hı. E, önümüzdeki günlerde mesela çocuklarımız da aşılanacak mı acaba merak ediyorum.
Ee, şöyle bir şey olabilir, on beş on sekiz yaş arasındaki çocuklar için bu gündeme gelebilir. Bir yandan da m R N A aşıları başta olmak üzere bilimsel çalışmalar da ülkemiz dışında da yürütülüyor. Yani bu çocuklarda bu aşıların etkinliğinin ne olacağı yönünde. Ona yönelik olarak tabii ki bilimsel verileri görmek lazım.
Evet, evet.
Ona göre hareket etmek lazım. on beş on sekiz yaş arası niye söyledim? Bunlarda hastalık daha erişkinlere benzer şekilde seyredebiliyor. Daha küçük çocuklarda, yani yurt dışındaki verilerde, bizim ülkemizdeki verilerde olduğunu ortaya koyuyor.
Ee, yeni bir haberimiz var. Yoğun bakım hemşiresinden koronavirüs hastalarına insan dokunuşu. Koronavirüs pandemisinin ruh sağlığına etkilerinin konuşulduğu dönemde Brezilya'da yoğun bakım hastalarına insan sıcaklığını hissettirecek bir yöntem geliştirildi. Hemşirelerin hastalara içi su doldurulmuş eldivenle yalnız değilsin mesajı verdikleri yöntemin başarı sağlandığı açıklandı. Ee, Özlenen Hocam, gerçekten bu e, savaşta, bu pandemide insan psikolojisi de tabii ki çok çok önemli. Psikolojik açıdan nasıl bir yol izlenmeli ve bu izlenen yolla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Aslına bakarsanız en önemli şey kurallara riayet etmek. En başından beri defalarca söylüyoruz. Aslında bu bir savaş belki de. Düşünün, siz bundan iki sene önce böyle bir şey hayal edemezdiniz ama düşünebiliyor musunuz? Dünyanın her yerinde aynı düşmanla savaş var. Bu bir, hakikaten bir düşmanla savaş ve dünya tek vücut olmuş durumda. Bu, bu alanda yapılacak olan şey kesinlikle maske ve mesafe kuralları ve bunu artık bir şekilde kabullenmek ve bu şekilde yaşamak.
Evet.
Ancak tamamen eve kapanmak, hiçbir şey yapmamak değil bu. Doğru beslenmek, stresten uzak durmak, yine mümkün mertebe uzaktan işinizi yapmak, bunlar çok önemli. Bunun dışında yapılacak çok da fazla aşı olmak. Eğer bunları yaparsanız zaten psikolojik olarak daha iyi olacağınızı düşünüyorum açıkçası ben.
Evet, evet. E, yoğun bakımda şu anda koronavirüsle savaşan çocuk hastalarınız var mı hocam? Mikrofonu düştü zannedersem hocamın. Emre hocam orada mı? Emre hocam.
Buradayım.
Heh, tamam, o zaman devam edelim dilerseniz. Ee, bir e, görüntümüz var.
Tabii.
E, metroda fasulye ayıklayan bir teyzemiz. Belki siz de görmüşsünüzdür. E, sosyal medyanın gündemine oturdu.
Hı hı.
Önce o görüntüleri bir izleyelim. Tabii bu görüntülerin ardından sosyal medyada çok fazla yorum yapıldı. Kimileri e, vaktini, zamanını iyi değerlendirdiğini düşünürken kimi de böyle bir e, pandemi döneminde bunun çok hijyenik olmadığını söyledi. Yorumların ardından teyzemizin açıklaması da olmuş. Onu izleyeceğiz. Ama Emre Hocam demiş ki e, sonrasında da ben eve götürdüğüm zaman onları sirkeli suyla yakıyorum, yıkıyorum. Sizce böyle bir risk var mı?
E şimdi fasulye pişirilerek yenen bir yemek. Pişirilerek yenen yemeklerde de o sıcaklıkta bu virüsün yaşama şansı yok. Hele ki öyle sirkeli suda, evde suda beklettikten sonra bu risk çok çok düşük. O anlamıyla hani bir kovid on dokuz yönünden bir risk teşkil ettiğini düşünmüyorum.
Teyzemin cevabını da bir izleyelim mi? Çok tatlı gerçekten. Buyurun.
Tabii ki.
Anne, metrodaki videonu internette paylaşmışlar. Ne diyorsun?
Fasulye almıştım. Metroda bir saat çektiği için kırayım hazır olsun diye düşünmüştüm. Eve gidince de hazırca koyarım. Ne diyorlar?
Ee, demişler ki teyzemiz çok doğal, zamanını çok iyi kullanıyor falan yazmışlar.
Onlara da pişirebilirim.
Şey diyen de var ama e, fasulye koronalıdır, orada kırılır mı falan diyen de var.
Sebzelerimi sirkeli suyla yıkıyorum. Olmayacağını düşünüyorum.
Canım.
Maskemizi takalım, sosyal mesafeye uyalım. Yorumlar için de teşekkürler.
<laughs> Çok tatlı gerçekten. Evet, aslında bindiği e, toplu taşıma araçları çok riskli olduğunu biliyoruz. Öyle değil mi hocam, fasulye ayıklamasındansa?
Tabii aslında toplu taşıma araçları esas riski oluşturuyor. Bunu programın başında da sizle konuştuk. Çünkü zorunlu olarak insanların kullanmak durumunda olduğu toplu taşıma araçları var. E, sabah işe gidecekler, akşam gelecekler. O yönüyle tabii buralarda kalabalık olması risk. Ama gerçekten de e, Hanımefendi Anadolu kadınının, çalışkan Anadolu kadınının e, her yönünü çok güzel metroda da gösteriyor, evde de gösteriyor.
Evet, evet, evet.
Evde anlatırken bir yandan da örgüsüne de devam ediyor.
Çok çok tatlı.
Ellerine sağlık diyoruz.
Kesinlikle. Şimdi son bir haberimiz var. Ee, iki hocamdan da yorum rica edeceğim. H E S kodu sahtekarlığı büyük tehdit oluşturuyor haberimizin başlığı. Koronavirüs testi pozitif çıkan ve karantinada olması gereken kişiler bu kodları ya negatif bir tanıdıklarından ya da sosyal medyada H E S kodunu paylaşan birilerinden ekran görüntüsü alarak gerçekleştiriyor. Edindikleri bu ekran görüntüsüyle korona testi pozitif olmasına rağmen istedikleri yerlere rahatça girip çıkabiliyorlar. Hocam bunu da görüyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, şimdi H E S kodunu sizin bir H E S kodu e, Hayat Hevesler uygulaması size oluşturuyor. Bunu kare kod şeklinde de yapıyor. Bir e, sayı ve rakamlardan oluşan bir kod şeklinde de yapıyor.
Evet.
Şimdi girilen işletmelerde bu kodun sorgulanması lazım. Eğer sorgulanmaz, sadece ekrana bakılırsa insanlar bir ekran görüntüsü alıp veya bir e, sahte ekran görüntüsü üretip risksiz gibi kendilerini gösterip girebilirler.
Tabii tabii.
O yüzden güncel durumun karşı taraftan, yani bunun kontrolünü yapan kişi tarafından mutlaka sorgulanması lazım. Toplam işlem on on beş saniye kadar sürmez bile.
Evet.
Üşenmemeli burada kişiler. Bir de şunu görüyorum ben bazı H E S kodu sorgulamalarında. Bir aileden bir kişiye bakmamız yeterli diyorlar. Burada tabii her ne kadar o gelen kişilerin aynı evde yaşayıp yaşamadığını kontrol etme şansınız yok, bilmiyorsunuz. Belki farklı evlerde yaşıyorlar aynı aileler ama ondan dolayı mutlaka bunların her gelen bireyin de sorgulamasını yapılması lazım. Fazla vakit almaz. Hepimizin güvenliğini de arttıracak bir uygulamadır.
Evet. Peki Özlenen Hocam siz neler söyleyeceksiniz son olarak?
Vallahi pes, pes diyorum Çağla Hanım öncelikle.
<laughs> Pes diyeceğim.
Hakikaten e, inanılır gibi değil.
Haklısın.
İnsanlar bir şekilde bir çıkar yol buluyorlar ama tabii bir insanın özgürlüğünün bittiği yerde başka bir insanın özgürlüğü başlıyor.
Doğru.
Buna e, titizlik göstermek gerekiyor ama bazı insanlar bu kadar titiz değil maalesef. Bu anlamda belki de bazı yaptırımların gelmesi gerekiyor bu tür insanlara ki toplum sağlığını daha e, kolay koruyabilmek adına.
Kesinlikle. Ee, Emre Hocam, Özlenen Hocam yayınımıza bağlandığınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz. İyi yayınlar efendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi yayın.
İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Sağ olun.
Ee, hemen diğer konuğumu davet etmek istiyorum. Doktor Murat